İslam dini, devlet, hüküm, egemenlik ve tağutu red esasını ön plana almaktadır. La ilahe illallah kelimesi bu gerçeği ifade etmektedir. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar süregelen risalet zinciri bu gerçeğin anlaşılması içindi.
Andolsun ki biz her ümmete Allah'a kulluk edin, tağuta tapmaktan sakının diye bir peygamber gönderdik. Allah onlardan bir kısmını doğru yola iletti, bir kısmı da sapıklığa düşmeyi hak etti. Yeryüzünde gezin de peygamberleri yalanlayanların sonunun nasıl olduğuna bir bakın.
Kur'an-ı Kerim hakimiyet konusunu sürekli olarak işlemekte ve bu konuya işaret etmektedir.
Kim Allah'ın indirdiğiyle hüküm vermezse işte onlar kafirlerdir. Kim Allah'ın indirdiğiyle hüküm vermezse işte onlar zalimlerdir. Kim Allah'ın indirdiğiyle hüküm vermezse işte onlar fasıklardır. O hiç kimseyi hükmüne ortak etmez.
Yüce Allah, hakimiyetin ancak kendisine ait olduğunu, indirdiği hükümlerle hükmetmeyenlerin kafir, zalim ve fasık olduklarını bildirdikten sonra, Kur'an'la mutlaka hükmedilmesi gerektiğini de emretmiştir.
Onların arasında Allah'ın indirdiğiyle hüküm ver. Onların keyiflerine uyma. Allah'ın sana indirdiği şeylerin bir kısmından seni vazgeçirmelerinden sakın. Eğer yüz çevirirlerse bil ki Allah bazı günahları yüzünden onları cezalandırmak istiyor. İnsanların birçoğu gerçekten fasıktırlar.
Ayrıca Kur'an en güzel hükmedenin Allahu Teala olduğunu da haber vermektedir.
Yoksa onlar cahiliye devrinin hükmünü mü arıyorlar? İyi anlayan bir kavim için Allah'tan daha güzel hüküm veren kim olabilir?
Yüce Allah'ın indirdiği hükümleri gizlemek ve bunlarla hükmetmemek ya da İslami esasların günümüzde geçerli olmadığını düşünmek ve söylemek, Allah'ın dinini yalanlamak, inkar etmektir. Aldıkları birkaç kuruş için İslami hakikatleri örtbas edenler aslında İslami esaslardan ne kadar uzak olduklarını ortaya koymaktadırlar.
Hakkı ortaya koymanın yolu, başta cahili bütün sistemleri reddetmekten ve İslami esasları çok iyi öğrenmekten geçer. Bunun için hakkın ve batılın net olarak ortaya konulması gerekmektedir.
Dinde hiçbir zorlama yoktur. Doğruluk sapıklıktan ayrılıp ortaya çıkmıştır. Kim tağutu tanımayıp Allah'a inanırsa hiç kopmayan sağlam bir kulpa yapışmış olur. Allah her şeyi işitir ve bilir.
İşte Diyanet Teşkilatı bu hakikatlerin gün yüzüne çıkmaması için müftü, vaiz ve namaz kıldırma memurlarına ücret vermekte ve bu gerçekleri topluma duyuranları ise hiç bekletmeden kovmakta ya da sürgün etmektedir.
Bu yüzden Diyanet memurları da kendilerine yasalarla emredilenleri yerine getirmektedir. Bu memurlar kendilerine verilen görev gereği Kur'an'ın bütününü Arapça aslıyla okudukları halde Türkçe açıklamasının özellikle devletle ilgili hükümlerini gizleyerek insanlara sadece Kur'an'ın bireye hitap eden ibadetlerle ilgili hükümlerini anlatırlar. Bu ücretli görevlilerin dinin ancak bu kadarını bildikleri söylenemez. Çünkü bir ayeti okuyup onun altındaki veya üstündeki ayetleri görmemek mümkün değildir.
Diyanet görevlileri Kur'an-ı Kerim'deki iyilik, güzellik, yardımseverlik konularındaki ayetleri okumalarına karşın, içkiyi, kumarı, zinayı ve faizi serbest hale getirenlerin hırsızlık, cinayet ve benzeri suçlara karşı Allah'ın hükümlerini uygulamayanların, kısacası Allah'ın kanunlarıyla hükmetmeyenlerin hiç şüphesiz kafir olduklarını, hakimiyetin sadece Allah'a ait olduğunu, tağutu reddetmeden Yüce Allah'a imanın kabul edilmeyeceğini toplumdan gizleyerek, ancak bu şekilde kendilerine verilen görevleri ifa etmektedirler. Bu görevlilerin böyle yapmasını isteyen Diyanet Teşkilatı'nı kuran laik sistemin ta kendisidir.
Daha fazlası için bir İlker Yiğit yapımı olan Diyanet Gerçeği adlı belgeseli izleyebilirsiniz.
Diyanet Gerçeği.